Evet, yurt gündemine dair haberlerimizi de böylelikle aktarmış olduk sevgili izleyiciler. Şimdi yine bültenimizin geçtiğimiz dakikalarında gündeme getirdiğimiz bir konu vardı. Radikal Ermeni gruplarının saldırısı. Hatırlamayanlar ya da izlemeyenler için bir kez daha olayı aktarmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles şehrinde Türkiye'nin kamu diplomasisi konulu konferansını bastılar. Ermeni grup hem salonun içinde hem de dışında konferansa katılan katılımcılara sözlü ve fiziki saldırıda bulundular. Tabii kınama açıklamaları geldi bu konuyla ilgili olarak ama bu saldırılar neden özellikle son dönemlerde arttı, artmaya devam edecek mi? Ne ifade ediyor? İşte bunları konuşacağız şimdi. Siyaset bilimci Doktor Ahmet Şairoğlu programımızın uzaktan konuğu. Sayın Şairoğlu, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar efendim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi Türk Dışişleri'nin de kınama açıklamasında belirttiği gibi son dönemde diaspora gruplarının nefret söylemi tamamen şiddet eylemine dönüştü. Bu neyin göstergesi diye sormak istiyoruz size öncelikle. Aynı zamanda Los Angeles'ta Türkiye konulu konferansın basılmasıyla birlikte Lübnan'da da Taşnak Partisi üyeleri 25 polisi yaraladı. Önümüzdeki süreçte Türkiye ve Azerbaycan vatandaşlarına, batıda yaşayan Türklere bu tür saldırılar artar mı? Böyle bir endişe söz konusu mu? İki soruyu birleştirerek sormuş olayım.
Evet, teşekkür ediyorum. Aslında bekleneniydi. Tarih sanki tekrarlanıyor. 70. yılların başında Avrupa'da, Batı dünyasında Türk diplomatlarını katleden Asala sanki yeniden dirilmeye başladı, ayaklanmaya başladı. Özellikle de 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'nın ardından Ermenistan ordusu yenilgiye uğradı ve son 10 gün önce 24 saatlik askeri operasyonlarla Karabağ tamamen terörcü militanlardan, Ermeni yasa dışı silahlı gruplardan temizlendikten sonra artık bir Ermeni toplumunda özellikle de bu revanşist, intikamcı güçler içerisinde bir hayal kırıklığı yaşandı. Yani yıllardır kendi toplumuna zehir saçan ve denizden denize sözde Büyük Ermenistan ideolojisini hazmettirmeye çalışan özellikle de Ermeni lobisi artık çaresiz bir durumda ve bu kinini, nefretini Azerbaycan ve Türkiye'nin yurt dışında faaliyet gösteren, yaşayan diplomatlarına, sıradan vatandaşlarına karşı ifade etmeye çalışıyorlar ve artık sanki bir merkezden düğmeye basılmış durumda. Tüm olaylar aynı anda yaşanmaktadır. Los Angeles'ta Türk diplomatlara karşı saldırılar, daha sonra Lübnan'da, Beyrut'ta Azerbaycan Büyükelçiliğine karşı bu radikallerin, Ermeni radikallerin saldırıları yani beklenen idi zaten. Özellikle de öyle ülkeleri seçiyorlar ki orada Ermeni lobisi, Ermeni diasporası hem aktifti hem de orada bir Azerbaycan-Türkiye düşmanlığı var. Sanki mümbit bir mekan olarak o ülkelerin yerel polisleri de, kolluk kuvvetleri de sessiz kalıyorlar. Biz Beyrut'ta baktığımızda Azerbaycan Büyükelçiliğine saldıran Ermeni radikallara karşı polisin herhangi bir tepkisi veya karşısına almak için herhangi bir adım attığını da görmüyoruz. Aylar önce Paris'te Azerbaycan Büyükelçiliğine de böyle bir saldırı yapılmıştı. Büyükelçilik binasına zarar verilmişti. Fransa polisini biz orada görmedik. Ve bugün de Amerika'da Türk diplomatlara karşı böyle bir saldırı var. Türkiye Büyükelçiliği'nin düzenlediği konferansa genellikle yani Türkiye, Azerbaycan temsilcilerinin bulunduğu herhangi bir etkinliğe, konferansa Ermeni radikallerin böyle dalması, sızması veya ya küfür olarak ya fiziksel olarak saldırı düzenlemesi onların içindeki bu kinin, nefretin bir ifadesidir. Yazıklar olsun ki o ülkelerin polisi, güvenlik güçleri buna neinki sessiz kalıyor. Hatta buna şerait, imkan da yaratıyorlar ki oradaki Ermeni radikaller rahat şekilde bu istediklerini yapsınlar. Tabii ki bu cür eylemler, bu cür saldırılar diğer ülkelerde de, Avrupa, Batı ülkelerinde de beklenendi. Artık Türk Devleti Dışişleri Bakanlığı'nın yanı sıra Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da bu ile bağlı bir kınama beyanatı, açıklaması yaptı ve artık yurt dışındaki Azerbaycan diplomatları, diaspora temsilcilerimiz, yurt dışında faaliyet gösteren, geçici veya devamlı olarak faaliyet gösteren herkes Ermeni saldırısının hedefi olabilir. O yüzden bizler her an ayık sayık olmalıyız. Türk kardeşlerimizle, Türkiye'deki diplomatlarla, yurt dışında faaliyet gösteren Türk vatandaşlarıyla birlikte yürüyerek Ermeni saldırılarına karşı, radikallerin saldırılarına karşı daha uyanık olmalıyız. Örneğin önümüzdeki hafta AGİT'in Varşova'da bir toplantısı düzenlenecek. 2 hafta devam edecek ve bizler de oraya katılacağız. Artık şimdiden bazı bilgiler gelmektedir ki Varşova'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan Ermeni aktivistler, radikaller AGİT toplantısını da basmak, o toplantının düzenlendiği binanın karşısında, kapısı önünde eylemler yapmak, Azerbaycan ve Türkiye karşıtı sloganlar atmak için artık şimdiden hazırlıklara başladı ve onların Varşova'ya gelmesiyle bağlı bizim artık bilgilerimiz var. Yani çaresiz durumdalar. Yani sahada kaybettikleri için yıllardır işgal ettikleri topraklarda artık bulunmadıkları için Azerbaycan, Türkiye bu savaşta, bu mücadelede, haklı mücadelede kazandığı için kendi nefretini, kinini bu şekilde ifade etmeye çalışıyorlar. Ama
Çaresizlikleri saldırganlıklarını artırıyor diyebiliriz o zaman. Hemen şunu da sormak istiyorum size.
evet.
The Economist dergisi ve batılı medyalar Karabağ'da etnik temizlik yapıldığı iddialarını gündeme getirdi. Hatta bundan sonra da bazı ünlüler sosyal medya hesaplarında bu yalanı paylaştılar, destek verdiler. Batı etnik temizlik yalanıyla Güney Kafkasya'ya müdahil mi olmaya çalışıyor? Ne dersiniz?
Bu kökünden bir yanlış propagandadır, iğrenç bir propagandadır ve Ermenistan hükümeti, Ermenistan devleti tarafından, Ermeni lobisi tarafından yürütülen bir propagandadır. Hiçbir etnik temizleme veya onların söylediği gibi böyle sözde soykırım falan hiçbir şey yok. Karabağ artık özgürleşti. Azerbaycan ordusu kontrolü altına girdi ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Karabağ'da yaşayan Ermeni kökenli vatandaşlarımıza, sakinlerimize bir kez daha çağrıda bulundu ki kalıp evlerinde yaşayabilirler. Ama kim gitmek istiyorsa, Azerbaycan vatandaşlığını kabul etmiyorsa, Azerbaycan'a nefret ediyorsa, çıkıp gitmek istiyorsa onların da karşısını alamayız. Hatta onlara da imkan yarattık, rahat şekilde Laçın yoluyla Ermenistan'a gidebilirler. Şimdi Ermenistan tarafının söylediği bazı rakamlar var. Güya 100 bin kişi Karabağ'ı terk etti. Bu tamamen sahte bir istatistikti, tamamen sahte rakamlardı. Bu kadar kişi değil. Zaten 1. Karabağ Savaşı'na kadar Karabağ'da toplam 20-25 bin Ermeni vardı. Bu 30 yıllık işgal döneminde Ermenistan'dan, diğer ülkelerden Ermeniler köçürülmeye, bu şekilde köçürmeye, oraya yerleştirilmeye çalışıldı ki bölgenin nüfusunu, Ermeni nüfusunu suni şekilde yükseltsinler, bölgenin tamamen Ermenileştirsinler. Şimdi Karabağ kendi sahibine geri döndü. Yani Karabağlı olmayan, Karabağ'da doğmamış, orada yaşamamış Ermeniler tabii ki Ermenistan'a gidecekler. Çünkü onların yeri değil. Bu Ermeni devletinin propagandasına uyan Ermeni kökenli Karabağ sakinleri de var ki onlar da ne yazık ki bölgeyi terk ediyorlar ama Azerbaycan devleti onların bölgede kalmasını istiyor.
Bu arada yardım gittiğini de biliyoruz değil mi?
Yeniden Azerbaycan...
Doğru hatırlıyorsam onlara insani yardım ulaştırıldı.
Evet.
Bunu da biz haberleştirmiştik yine.
Her gün, tabii
Oradaki evet.
her gün Azerbaycan devleti Karabağ'daki Ermenilere insani yardım sağlıyor. Gıda ürünleri, benzin, petrol. Şu anda Hankendi ve etraf bölgelerin elektrik, gaz ve ışık sorunu yok. Azerbaycan devleti her türlü yardımı sağlıyor. Artık Azerbaycan polisi de, doktorlar, tıbbi ekipler de orada hizmet etmekteler. Azerbaycan egemen toprağıdır. Ermeniler kalıp orada yaşayabilirler. Her türlü desteği de Azerbaycan devletinden, hükümetinden alıyorlar ve almaya da devam edecekler ve Bu arada dün üçüncü kez Karabağ'ın Ermeni temsilcileriyle Azerbaycan devleti arasında üçüncü kez bir görüşme gerçekleştirildi Yevlak şehrinde, Yevlak kentinde ve bu görüşmede Karabağ Ermenilerin Azerbaycan toplumuna yeniden entegre edilmesi planı, faaliyet planı görüşüldü. Bizim tarafımızdan, bizim açımızdan her şey yolunda ama az önce söylediğim gibi Karabağ'ı terk etmek isteyen Ermenilere de dur diyemeyiz. Yolları açıktır, gidebilirler ama kalacak Ermeniler Azerbaycan vatandaşlığını kabul edecek. Azerbaycan devletinin kurallarına, yasalarına saygı göstererek, kendi sorumluluklarını da derk ederek bizim toplumun bir üyesi olarak, bir parçası olarak tabii ki yaşamını devam ettirebilirler. Çünkü Azerbaycan devletinin Ermeni kimliğiyle bir sorunu yok. Şu anda Bakü'de, Gəncə'de, Sumqayıt'ta, diğer büyük şehirlerde 40 bine yakın Ermeni vatandaşımız yaşıyor. Rahat şekilde bizler kadar aynı hak ve özgürlüklere sahiptirler. Karabağ'daki Ermeniler de onlar kadar özgür olacaklar, hak ve özgürlüklere sahip olacaklar. Kalanlarla hiçbir sorunumuz yok. Gidenlere de hayırlı yolculuklar dilemekten başka bir yolumuz, işimiz kalmıyor.
Yani gösterildiği gibi değil olay, tamamen Ermeni lobisinin çaresizliğinden kaynaklanan bir saldırganlık. Özetle bunu söyleyebiliriz o halde.
Tabii yani bu yani Ermeni lobisi tarafından kışkırtılan savaş gibi bakıyorum ben buna, değerlendiriyorum. Çünkü yıllardır dışarıdan Ermenistan'da yaşayan, Karabağ'da yaşayan Ermenileri sanki bir savaşa zorladılar. Azerbaycan'a, Türkiye'ye nefret tohumları serpmeye çalıştılar. Aslında Karabağ'daki Ermenileri ben o Ermeni lobisinin, o intikamcı, revanşist güçlerin bir kurbanı olarak görmekteyim. Onların bir suçu yok yani. Onlar savaşa kadar da Azerbaycan vatandaşlarıydılar. Şimdi de kalıp yaşamağına devam edecekler. Burada Ermeni lobisinin, Amerika'daki, Avrupa'daki Ermeni lobisinin planları suya düştü. O yüzden onlar öfkelidiler. Bugün Ermenistan'da ne de Karabağ'da yaşayan Ermenilerin Azerbaycan'a karşı herhangi bir protestosu, eylemi görülmemektedir. Kimler protesto ediyor, kimler saldırıyor? Ermeni lobisi. Çünkü en çok onlar kışkırttılar bu savaşı yıllar önce. Azerbaycan'a karşı, Türkiye'ye karşı, Türk milletine karşı. Şimdi onların öfkesi anlaşılandır. Çünkü Karabağ konusu artık kapandı. Karabağ eski sahibine geri döndü. O yüzden yine 70. yılların başındaki o Asala taktiğine geri dönmeye çalışıyorlar. Sanki Türk diplomatları, Azerbaycan diplomatlarının gözünü korkutmaya çalışıyorlar. Oysa bugün hem Azerbaycan hem Türk diasporası artık birlikte hareket etmektedir. 2021 15 Haziran Şuşa Deklarasyonu'na göre bizim artık diasporamız da birlikte hareket etmektedir. Ben çok eminim ve inanıyorum ki yakın günlerde artık bu Ermeni saldırılarına karşı, Ermeni radikallerin saldırılarına karşı hem Azerbaycan ve hem de Türkiye'deki devlet kurumları, diaspora temsilcileri bir araya gelerek bir faaliyet planı ortaya koyacaklar. Bu saldırılara karşı birbirimizi nasıl savunabiliriz ve onların bu saldırılarının dünya kamuoyunda, dünya basınında, uluslararası kuruluşlarda nasıl ifşa edip Ermeni radikallerin o daşnak ve asala kimliğini bir kez daha dünyaya nasıl gösterebiliriz?
Peki. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Olayı daha iyi anlamamızı sağladınız. Yayınımıza katıldığınız için teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bültenimizin sonunda da Doktor Ahmet Şairoğlu siyaset bilimci konuğumuz oldu. Böylelikle bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın saat 19.30'da Ulusal Kanal hafta sonu ana haber bültenine bekliyoruz. İyi akşamlar.